Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android telefon veya tabletlerden S T M otuz iki mikro işlemcileri nasıl program atılır onu göstereceğim. Bunun için bir U S B adaptöre ihtiyacımız var. Bu U S B adaptörle birlikte, e, S T M otuz iki U S B bağlayabiliriz telefonumuza. E, bunun fiyatı yaklaşık otuz kırk civarında. Benim Nucleo'da zaten S T M otuz iki olduğu için ben ekstradan bir S T M otuz iki bağlamayacağım ve buna ihtiyaç duymayacağız. Ve bunu bir kenara bırakalım. Şimdi bağlantını yaptıktan sonra programlama işlemi başlatabiliriz. Zflasher uygulamasını yükledikten sonra bu şekilde açıyoruz. Bu program normalde ücretsiz ama, e, program yüklemeniz için, e, donate yapmanız gerekiyor. Donate'i de bir dolar, on dolar ve beş dolar şeklinde yapabiliyorsunuz. Ben on dolar, bir, bir dolarlık bir, e, donate yapmıştım. E, şimdi program açacağımız dosyayı seçmemiz gerekiyor. Evet, programı yüklemeye başlayabiliriz. Program yüklendi ve gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi ikinci programı açalım. Evet, gördüğünüz gibi program değişti. Bugün bu kadar arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.